Köyüm ay, adamda dolaşırken bayağı mistik, illegal bir yapı gördüm. Ve bizim bizim dük- adadaki dükkanın dükkanda Z Hayri diye biri vardı. Ona sorduğumda dükkanın sahibi arkadaşım ve beni koydu demişti. Ve ben de buraya girdim. Ama o Z Hayri'den şüphelenmedim değil. Aa, burada zombiler. Ben şunları şuradan güzelce öldürürüm ki. Güzelce onları indirdikten sonra şuradan içeri girdim. Ve o Z Hayri diye denen kişinin tavukları hapsedip yumurtalarını aldığını öğrendim. Hemen tavukları kurtardım. Şu evden de bir çıksam. Allah. Şu evden de bir çıktım. Ve Z Hayrettin'i geberttim. Öbür dünyada. Öbür dünyaya.